Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'u. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerim. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne kâlû rabbunallâhu thumme istekâmû felâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem. Kul âmentu billahi thumme istakim. Sadaka Resulullah. Muhterem Müslümanlar, bir defasında sahabe-i kiramdan birisi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bana İslam ile ilgili öyle bir şey söyle ki başka kimseye soru sormama gerek kalmasın dedi.
Bunun üzerine Allah Resulü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kul âmentu billahi sümmestekim. Allah'a iman ettim de sonra da dosdoğru ol. Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu veciz ifadeleriyle Müslümanın sarsılmaz bir imanının ve istikamet üzere dosdoğru bir duruşunun olduğunu bizlere öğretmektedir. Aziz müminler, Müslümanın bir duruşu vardır. Bu duruş Allah ve Resulünü herkesten ve her şeyden çok seven, Kur'an'ı ve sünneti kendisine rehber edinen imani bir duruştur. Müslüman ve huve ma'akum eynema kuntum. Nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir ayeti gereğince her an Rabbinin gözetiminde olduğunun bilinciyle hareket eder. Arafat'ta kefen misali ihramlarıyla her türlü makam ve statüden sıyrılarak vakfeye duran hacılar gibi yönünü Beytullah'a, gönlünü Allah'a çevirir. Kardeşlerim, Müslümanın bir duruşu vardır. Bu duruş imanımızı diri tutan, ahlakımızı olgunlaştıran, bize şahsiyet kazandıran kulluk şuurudur. Müslüman hangi şart ve durumda olursa olsun ibadetlerini geçici dünya hayatına feda etmemelidir. İş ve çalışma hayatı, okul ve tatil gibi gerekçelerle ibadetlerini aksatmamalıdır. Nitekim Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hak'tan aktardığı bir kutsi hadiste kulu Allah'a yaklaştıran ve onun sevgisine mazhar kılan en sevimli şeyin önce farz ibadetler, sonra da nafile ibadetler olduğunu bizlere haber vermektedir. Değerli müminler, Müslümanın bir duruşu vardır. Bu duruş aileden komşuluğa, iş hayatından ticarete, okuldan trafiğe, hasılı hayatın her alanında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakını ölçü alan bir duruştur. Müslüman, Yüce Allah'ın o takva sahipleri ki bollukta da darlıkta da Allah için infak ederler, öfkelerini yutarlar ve insanları affederler ayeti mucibince, gündelik hayatta şiddetin yerine sevgiyi, öfkenin yerine merhameti, kötülüğün yerine iyiliği ikame etmelidir.
Faiz, alkol, kumar, zina, iftira, yalan gibi bütün haramları cehennem ateşinden bir parça olarak görmelidir. Tembellik, vurdum duymazlık, dilenmek, çalışmadan kazanmak gibi kötü hasletleri hayatından söküp atmalıdır. Hakkı olmayan hiçbir şeye el uzatmamalıdır. Değerli müminler, Müslümanın bir duruşu vardır. Bu duruş, zulmün ve zalimin karşısında mazlumun ve mağdurun yanında olan insani ve vicdani bir duruştur. Müslüman, ey iman edenler, size ne oldu ki Allah yolunda mücadele edin denilince yerinize çakılıp kaldınız? Yoksa ahiretten vazgeçip dünya hayatına mı razı oldunuz ayetinin gereği olarak Filistin'de, Gazze'de, ümmetin çocuklarını Siyonist zalim ve işbirlikçilerinin insafına terk etmemelidir. Mazlumlar açlıktan kırılırken hiçbir şey olmamış, her şey normalmiş gibi bir hayat sürmemelidir. Aziz Müslümanlar, bugün inananlar olarak Müslümanca bir duruşa, Allah ve Resulünün emrettiği bir hayat tarzına muhtacız. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müminler birbirini destekleyen bir binanın tuğlaları gibidir hadisinde buyurduğu üzere birbirine kenetlenen, şefkat ve merhametle birbirine muamele eden bir duruşa muhtacız. Dünyevi menfaatler karşısında eğilip bükülmeden onurlu, kararlı ve ilkeli bir duruşa muhtacız. Yük olan değil, yük alan, tembellik eden değil, çalışan ve üreten, kin ve nefret ile hareket eden değil, sevgi ve saygı ile davranan bir duruşa muhtacız. Hasılı, imanımızı ibadetlerimize, ibadetlerimizi ahlakımıza, ahlakımızı da hayatımızın her alanına yansıtan bir duruşa muhtacız. Hutbemi Yüce Rabbimizin şu ayetindeki müjdesiyle bitiriyorum. Şüphesiz Rabbimiz Allah'tır deyip sonra da dosdoğru olanlara hiçbir korku yoktur. Onlar asla üzülmeyeceklerdir. Değerli cemaatimiz, birkaç duyurumuz var. Birincisi, müftülüğümüzün duyurusu.
5-9 Haziran 2025 tarihleri arasında Kurban Bayramı tatilinde yapılan seyahatler nedeniyle trafikte yoğun artış yaşanmaktadır. Dün ve bugünden itibaren birçoğumuz başta anne ve babamız, akraba ve dostlarımız olmak üzere sevdiklerimizle birlikte Kurban Bayramı'nı idrak etmek için yollara çıktık. Araç sürücülerini ve özellikle son yıllarda hızla artan motosiklet kullanıcısı kardeşlerimizi sevinç günlerine hüzün gölgesi düşürmemek için trafik kurallarına uymaya, trafikte sabırlı, anlayışlı ve dikkatli olmaya, birbirimizin hak ve hukukuna saygı göstermeye davet ediyorum. İkincisi, ilimizde bulunan Kur'an kurslarımız için bu hizmetlerin devamı için sizlerden yardım istiyoruz. Rabbimiz yardımlarınızı kabul eylesin inşallah. Cumamız mübarek olsun, bayramımız mübarek olsun. Ela inne ahsenel kelam ve eble'an nizam kelamullahil melikil azizil alem. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ân festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li safiyyihi fekâle azze ve celle min kailin muhbiran ve ahbira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru. Bizleri, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul edersin. İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz ki Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara bakmayı emreder. Çirkin işleri, fenalığı, azgınlığı, fuhşiyatı yasak kılar. O düşünüp tutasınız diye sizlere böylece öğüt veriyor.